Acayip sis var ya. Günaydın gençler, ne haber? Güneş arkamdan doğuyor. Artık karanlıkta yola çıkıyorum işe gitmek için. Ve yine bisikletle gidiyorum. Süper. Saatlik ücretim arttı. Yani aynı dediğim gibi. Gittikçe böyle tecrübe kazandıkça ücretiniz artıyor. Ben bunu aynı zamanda size göstermek için en baştan başladım. Yani aslında Zeitarbeit'i kimse yapmaz. Ben onu da yapıp size kontratları da göstermek istedim. Şimdi bu s- ı, aradan kaç ay geçti mesela? dört ay mı geçti? dört ayda ne kadarlık bir fiyat artışı oldu? Sürekli daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi.
Kendinizi geliştirdikçe daha iyisini bulma imkanınız artıyor. Zeitarbeit yaparken daha da çok artıyor çünkü çok geziyorsunuz. Bir laf vardır ya, çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilir? Bunu da, bu lafı da tasdik etmiş olduk. Çok gezen çok biliyor. Çok gezen çok tecrübe ediyor. Ve en iyisini buluyor en sonunda. Kötü şeyler de çıkıyor karşına. Evet, bu yeni firma da harika bir firma olmayabilir. Ne bileyim, çok büyük firma değil mesela. Çok küçük bir firma. Topu topu kaç tane montörüz? Dört tane montörüz yani. Ama olsun. Öteki firmalardan bir tanesinde yüz montördük. yüz. Çırakları da sayarsak yüz elli kişi. Ne? Çoktu yani. Şimdi yeni bir macera. Bakalım neler olacak. Buna da çok kötü başladık. Başlar başlamaz korona olduk falan. Ama olsun, bakalım gittiği yere kadar. Gittiği yere kadar, tıkandığı yerde tekrar Zeitarbeit yapmaya başlarım veya gider başka bir firma ayarlarım kendime. Çok böyle problem değil yani. Bir sürü firma var, bir sürü iş var.
Otomatikte sanki kontrol. Küçük damlalar taşırır bazı. Hepimiz aynı. Kafamız hoş ama sonumuz değil. Görünür yine şişenin dibi. Sahtedir ayık gecenin deniz. Oh, olacağım kendimin felaketi. Oh. Elmas boyunduruğu olsa doymaz hiç göz. Çünkü asıl açlık muzdaki dev çöz.
Zu zweit, yeah. Im Impala durch die Zeit, yeah. Yeah, yeah. Doch ich bin nicht ganz bereit. Kopf voll Demons, viel, viel.
Bugünkü işim de havalandırma kanalları. Böyle yukarıya kadar çektim, bitti zaten. Şu mavi olan kanalizasyonun havalandırması. Bu teneke boru olan, metal galvaniz boru olan da işte banyoların, mutfakların, evin içinin havalandırması. Yarın bodrum katı su basacak büyük ihtimal. Bir tane pompa yerleştirdik oraya ama bir sürü pompa lazım bu kadar suyu atmak için. Allah'tan çatı bitti. Bir hafta boyunca yağmur yağacak ama. Bir hafta boyunca yağmur yağacak. Allah'tan çatıyı bitirdiler. Çatıyı bitirmeselerdi çatıdan da içeriye giriyor yağmur. Şurası çok kötü. Pompayı oraya koyduk ama biraz daha dolarsa çünkü camdan içeri girecek. Duvarlar şimdilik su sızdırmaz da. Yani bu ne biçim bir yağmur ya. Bu mevsimde. Havalar on dört on beş derece gidiyor. Sürekli yağmur, sürekli yağmur.
Daha orası da su içinde. Her yer göl oldu be. Günaydınlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Benim koşturmacayla gidiyor. Sürekli bir koşturmaca peşindeyim. Yağmur yağdı, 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 durmadı. Sürekli yağmur yağdı. Ve ortalığı sel bastı. Bu çalıştığım bölge sel bölgesi. Yani neredeyse bütün evlerin birinci katına kadar olan kısım, bir de bodrum katları ve birinci katları diyelim, sular altında kaldı. Sokaklarda arabalar yüzdü. Koca koca jipler suların etkisiyle paramparça oldu. Evlerin bodrum katı çamurla, taşla, toprakla doldu. Tabii insanlar bütün o birinci katları, birinci kat demeyeyim de zemin katı artı bodrum katı renove etmek zorunda kaldı. Nehir kenarında, tam böyle nehirin dibinde yaşayan insanların poliçelerinde selle ilgili kısımlar vardı. Diğer kısım, diğer insanlarınki yoktu. Sigorta ödemedi bu insanların zararlarını bu yüzden. Çünkü poliçelerinde yazmıyordu. Ama e, zararın, her hanenin zararının yüzde seksenini belediye ben ödeyeceğim dedi. İnsanlar da bir an önce evlerini yaptırmak istediler. Belediye ben ödeyeceğim, yüzde seksenini ben ödeyeceğim, hiç problem çıkmayacak, bana faturayı getirin, paranızı alın deyince millet de tabii ki birazcık böyle sevindi. Hemen firma aradı falan. Tabii ki ilk başta arkadaş bu telefonu da yani koyacak doğru düzgün bir yer bulamadım hala. Tabii ilk önce bizim firmayı Aradılar. Bizim telefonu elimde tutayım bari ya. Neyse, ne diyordum? Anlayacağınız acayip işimiz var ya. Acayip işimiz var. Geçen ay dört tane ev bitirdim. Dört tane evin banyo projesini hallettim. Atık suyu, işte sıcak su, soğuk su, gaz bilmem ne. Kalorifer tesisatı falan filan. Bu ay da çok hızlı başladı. Bu ayki proje büyük ama dört katlı binayı yapıyorum. Şu anda dört katlı binanın atık su tesisatını ve kalorifer tesisatını ve temiz su tesisatını yapmaya başladım. Herhalde bu, bu ay anca o dört katlı binayı bitiririm. Başka da bir şey yapamam herhalde diye düşünüyorum yani, bilmiyorum. Yani acayip bir iş yoğunluğu var. Bu arada bu arada korona olayı patladı. Şimdi beşinci dalga mı geldi diye düşünüyorum ben. Ama insanlar diyorlar ki yok, bu beşinci dalga değil, dördüncü dalganın devamı diyorlar. Çünkü yazdı, insanlar dışarıdaydı, te- temiz havadaydı. Hastalık çok yayılmıyordu diyorlar. Şimdi kış oldu, millet kapalı yerlere girdi, birbirine yaymaya başladı diyorlar. Şöyle bir durum ortaya çıktı. Ben de aşılandım, sonra da koronaya yakalandım biliyorsunuz. Aşı olmak hastalığa yakalanmamak anlamına gelmiyor. Sadece virüsler hücrelere giremiyor, hücreleri parçalayıp kendisini modifiye edemiyor, mutasyona uğrayamıyor. Ama aşı olan bir kişi hasta oluyor ve bu hastalığı da başkalarına da bulaştırıyor yani. Virüs mutasyon yaratamadı ama vücutta kaldığı kadarıyla bulaşmaya devam etti. Ve insanlar da tabii biz aşı olduk, bize hiçbir şey olmaz falan kafasıyla daha çok toplu hale gelmeye başladılar. Konserler, monserler falan oldu. Geçen videoda gördünüz, çocuklar bir araya geldiler. İşte festivaller, karnavallar, Halloween, Cadılar Bayramı falan derken Son bir haftada patladı ya. Nasıl patlama ama. Her gün on bin kişi, her gün on bin kişi. Pazartesi günü aç, açıyorsun radyoyu. Bugün rekor on bin vaka sayısı. Salı günü açıyorsun. Bugün de gene rekor yirmi bin vaka sayısı. Çarşamba günü otuz bin. Perşembe kırk bin. Cuma günü en son elli bin ya. Her gün on bin on bin vaka sayıları arttı. Sorumlu kim? Aşı olanlar. <laughs> Bu sefer yani aşı olmayanlar zaten iyice tırstılar, tamam mı? Aşı olmayanlar artık köylerde falan kaldı. Benim de iş arkadaşlarım var. Herifler gerçekten dağın başında yaşıyorlar ve daha test falan bile olmamışlar yani. İhtiyaç yok çünkü ne yapacak yani? Tarla, orman yani her yer. Benim diyor hiç test olacak durumum bile olmadı diyor. Yani ben köpek gezdiriyorum, eve gidiyorum, işe gidiyorum diyor adam. Test olmayan adam bile var yani hala. Dağın başında yaşıyor ama. Şimdi onlar zaten tırstıkları için temkinli davranıyorlar aşı olmayanlar Almanya'da. Yani adam köyünde sağlıklı sağlıklı yaşıyor. Bahçesiyle mahçesiyle ilgileniyor. Lan ışık niye söndü? <laughs> Hayret bir şey ya. Şunu yakalım. Her neyse. Aşı olanlar benim gibi tipler çok rahatlar. Ya biz aşı olduk işte, biz artık hasta olmayız falan filan ayaklarıyla her türlü ortama giriyorlar yani. Diyeceğim o ki yani aşı olanlardan bulaştı bulaştı bulaştı. Almanya rekor seviyesinde şu anda. İsviçre rekor seviyede. Ne bileyim, haberleri alıyoruz. Danimarka patlamış. Tekrar kapanmalar başladı mesela İsviçre'de. Durum yine boka sarıyor yani anlayacağınız. Gene kapanacak her yer. Lockdown olmaya başladı çevredeki ülkeler. Nasıl bir çağda yaşıyoruz bilmiyorum ama iki ucu boklu değnek yani ya. Mücadeleye devam. Yapacak bir şey yok. Ben de işlerin yoğunluğundan işte YouTube'u sallamış vaziyetteyim. Farkındasınız siz de. Böyle yani. Kripto işi iyi gidiyor bu arada. Benim yüz dolar oldu. İlk önce iki yüz dolar.
iki yüz dolar şimdi oluyor dört yüz dolar. Tekrar bir çıkış başladı, siz de biliyorsunuz. Başka şeyler buldum. Stake, staking olayını bayağı bir kurcaladım. Ne bileyim, ödül peşinde koşmaya başladım. İşte kripto para dağıtan, kripto para kazandıran bazı web siteleri var. Onları kurcalıyorum şu anda. Size de haber veririm. Yani herkesin bu, bu işleri yapması lazım ya. Hani karşılığında böyle bir performans sergilemiyorsun da. Mesela nedir? Bir browser var mesela, Google gibi bir browser. Onu inceliyorum şu anda. Hani YouTube izlerken bir sürü reklam geliyor ya. Sözüm ona biz içerik üretenlere de bu reklamlardan minnacık bir pay geliyor ya. Bir browser var. Bu reklam gelirlerinin tamamını reklamı izleyenlere dağıtıyor. Yani sen şimdi YouTube'da video izlerken karşına reklam çıktığı zaman reklam parasının büyük bir kısmı YouTube'a gidiyor ya. İşte bu browser'da sana bana dağılıyor. Sana bana geliyor. YouTube'un bir ayda verdiği kazancı bir haftada bu browser veriyor sana. Ama kripto para olarak veriyor. Anlatabildim mi? Böyle şeyler keşfettim. Bunlardan işte size de haber vereceğim. İyice bir öğreneyim. Yani sizin de yapmanız lazım. Yani neden para kazanmayalım ki? Değil mi? Her türlü gelecek ekstra dolara ihtiyacımız var. Dolara, euroya ihtiyacımız var. Yani memleketimizde dolar, euro olayı patladı yine. Ne desek boş. Ben bu arada firmaya geldim. Bu kadar yakın işte çalıştığım yer evime. Daha doğrusu arabayla bu kadar yakın. Biliyorsunuz bir saatte gelip gidiyordum ben bisikletle. Şimdilik böyle, görüşürüz. Haydi eyvallah.